Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, ben Haydar.
Ben Berke, ben siz olmaz ki video değil mi?
Evet, otur, yanında Berke var. Nasılsın? Ee, yeni bir seriye başladık.
İyiyiz. Gelip duruyor.
Artık tat deneme videoları da çekeceğim şöyle. Ee, bugün ne şey tatacağız? Marshmallow tadacağız. Bunu okuldan aldım. Daha önce açtım. Ama içinde şöyle bayağı bir var. Ee, bunun vanilyaları varmış. Aa, bir tane vanilyalı varmış. Onu böleceğiz.
Bakayım.
Böleceğiz şu arkada.
Oha.
Neyse, e, bu arada burada bir şey dikkatimi çekti. Burada Saadet yazıyor. Saadet. Partiyle ilgili bir şeyler yazmışlar. Saadet. Neyse, e, görmüş olduğunuz gibi e, şöyle bir tabağımız ve böyle bir şekerimiz var. İsterseniz hemen şöyle bir bakalım.
Hemen baş.
Bu neyli? Beyazlı değil bu. Orada beyazlı gözüküyor ama. Bir değişik. Ee, öyle dursun, yapma.
Pembe. Pembe bu değil mi?
Şöyle.
Görüyorsun. Pembe.
Hepsini koyayım şöyle.
Bu pembe. Bu pembe.
Yumuşak. Sıkma ama sıkma.
Bu pembe. Yok ama yumuşak şu. Beyaz değil arkadaşlar. Bunların hepsi o beyaz tek.
Beyaz, aha bir tane beyaz var.
Başka beyaz yok.
Var. Ha, yok. Yok. Şöyle e, bitti şekerlerimiz. Kaç tane varmış hesaplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, şöyle bir yapayım.
O beş beş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on. Beşer beşer. Beyaz bana mı gelsin?
Bana.
Sana gelsin. Tamam, çünkü ben okulda tattım. Şöyle beş pembeyi alayım. Tamam. Şunlar senin. Şöyle arkadaşlar.
Zaten görüyorsunuz pembeleri.
Şu biraz küçük sanki.
Değişelim bir tane pembeyle. Oha, ne yapıyorsun lan? Ben de yapacağım.
Şişti. Neyse.
Şişti.
Ee, şunun tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasılmış.
Ben de.
Böyle açıldı. Güzel. Ama diş acıtıyor. Gerçekten çok güzel. Bunları çubuk şişe takıp böyle ısıtıyorlar falan. Bence böyle de yenir. Bu arada ben bunun e, paketini iki liraya aldım okulda. Anam bu çubuk krakere batırıyorum. <laughs> Şu <laughs> zekaya bak.
<laughs>
Ye onu.
Sen de batırsana. Yok.
Doğru. Ya ben batırmayayım. Ye.
Hmm.
İnsan nefes almakta zorlanıyor. Of, dişim acıdı. Of. Paketi bu. İçinden üç on dört tane çıkıyor.
Islak. Mangal yapak.
Vanilya çilek aromalı karışık marshmallow.
Oo, şuna bir bakın. Çok güzel, beyaz değil ki. Beyaz değil, bakın ne renk.
Hadi hadi ye.
Oo, siyahmış.
Karartıyorsun.
Çok güzel. Siyah siyah.
Ya ya ne yapıyorsun ya?
Çok siyah.
Kameramı batırıyorsun.
Ha, kamera batmış.
Ye onu, düzgün nefes al bir de. İnsanın zorla nefes aldıramıyor. Dişim ağrıyor ağrıyor. Bir tane daha sizler için yiyeceğim. Güzel. Evet.
Beyazı hiç bilmiyorum ben.
Bir bakayım. Tadı nasıl ya? Çilekli değil ama.
Bu çilekli çilekli.
Hadi ya ye. Vanilyalı o. Ah bacağım. <laughs> Ne ne?
Bu da bu kadar.
Sen git lan.
Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ben sen söyle ben diyeyim.
Görüşürüz inşallah.
Bye bye.